Merhabalar sevgili izleyenler. Ben gazeteci, yazar, araştırmacı Gezgin Nuri Özmut. Alaşehir'de Salı Pazarı'ndayız. Minik bir arkadaşımız da bizle birlikte. Bakın Atatürk'lü tişörtler satan burada Salı Pazarı'nda tezgah olan hanımefendiyi şimdi tanıyacağız. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi tanıyabilir miyiz?
Dilek Topal ben, Şans Butik.
Evet, buradasınız. Salı Pazarları mı buradasınız?
Buradayız, evet Alaşehirliyiz, Alaşehir'de oturuyoruz.
Evet, başka pazarlara gidiyor musunuz?
Ay ya sadece zaten benim dükkanın önünde cuma pazarında olduğu için dükkanın önünde pazar oluyor yani.
Evet. Satıyorsunuz.
Evet.
Peki hangi ürünler gidiyor? Halkımız hangi ürünler alıyor? Burada güzel bir tişörtünüz var.
Evet, evet şimdi 23 Nisan olduğu için çocukların genelde böyle satıyoruz.
Atatürklü. Evet. Evet, çok güzel bir şekilde şöyle
Genelde bizim burası üzüm hani diyarı olduğu için böyle hani şey ürünler hani fazla da şey olmuyor yani.
memleketi. Evet. Evet, çok pahalı bir ürün satmıyorsunuz.
Ürün satmıyoruz pazarda.
Halka uygun bir şekil bir şey yapmaya çalışıyorsunuz.
Evet. Ama dükkanda tabii ki ürünlerimiz var. Şu dükkandaki ürünlerim.
Dükkanınız nerede?
Cuma pazarında Sıla Kuaför'ün yanında Şans Butik.
Evet. Evet, oradasınız.
Bizi evet oradan takip edebilirler.
Gelebilirler. Oradan siz yardımcı oluyorsunuz.
Gelebilirler. Evet, evet. Hoş geldiniz.
Hangi pazarlara gidiyorsunuz? Burası haricinde.
Sadece salı pazarına çıkıyoruz ama cuma pazarında da dükkanımızın önüne pazar açıyoruz.
Evet. Ekonomik durumu nasıl buluyorsunuz? Onu soralım.
Ekonomik durumu şu anlarda hani iyi bulmuyoruz ablacığım. Yani satışlar düştü.
Evet.
Şu 2-3 haftadır hele şu yağmurlardan sonra epey bir düştü. Şu an yaprak zamanı, bakalım bekliyoruz yani.
Evet.
Bir bayramda biraz hareketlenme vardı.
Evet. Evet.
Şu anda biraz düşük yani.
Yani Alaşehir'in mevzusu aslında üzüm, yaprak ve çiftçi.
Üzüm. Evet biz yani yaprakçı da insanlarda halkta para olduğu zaman bizde de para oluyor.
Evet.
Biz satıcılar olarak mesela hani genel olarak yani halkta para olmasını istiyoruz. Onlar da oldu mu bizde de oluyor.
Evet. Ne kadar zamandan beri bu işi yapıyorsunuz?
Ben bu yıl başladım da.
Başladınız.
Evet.
Ama genel ekonomik durum Türkiye'de size göre nasıl?
Valla ekonomik durum şu an pek iç açıcı görünmüyor ablacığım da.
Evet. Nasıl düzelir? Bir örnek verir misiniz?
Ya ona yani siyasetten anlamadığım için ona bir fikir edinemiyorum ben.
Evet. Ama esnaflarla ilgilensinler.
Normalde.
Bence büyük AVM'lere, Salihli'ye, İzmir'e, büyük yerlere gitmeden önce kendi esnafını, halkını, halkımız görsün.
İnşallah. Aynen öyle. Bak mesela size şunu göstereceğim ablacığım.
Güzel olan şeylere baksın.
Bak şunu göstereceğim.
Tabii. Buyurun.
Dur bir dakika çekil çocuğum. Şu pantolonu mesela ben burada 900 liraya satıyorum.
Evet. Evet. Evet.
Ama mesela bu büyük AVM'lerde 6000 lira, 5500 lira mesela.
Satıyorsunuz.
Ama pazarda her türlü ürünü bulabilirler yani.
Evet. Belirli güzel bir markası da var.
Tabii Lovi markaları var mesela.
Marka istiyorlarsa marka olan şeyleri de satıyorsunuz.
Bak mesela şunlar, evet.
Evet.
İstanbul'dan getiriyorum ben, Merter'den mallarımızı.
Evet.
Dükkanda değil mi?
Ürünlerimizi yani gayet Gel bak kamerayı çık.
Güzel. Sağ olun. Buyurun.
Televizyon çıkıyor şimdi.
Müşterilerim buyurun, hoş geldiniz.
Evet, hanımefendinin müşterisi geldi. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Biz de hanımefendiye video çekelim dedik.
Nasılsınız?
Hem de esnafın durumunu merak ettik. Onu anlamaya çalışıyoruz.
Aynen.
Siz de her zaman uğruyor musunuz?
Haftanız geçmiş olsun abla.
Alışveriş yaptınız, pazara gittiniz.
Nasılsın?
Nasıl ekonomik durumlar sizce?
Nasıl oldu?
Çok zor.
İyi değil, değil mi?
Çok zor.
Evet, teşekkür ederiz.
Almadan geri geliyoruz.
Sağ olun. İnşallah düzelir. İnşallah biraz akıllanırlar.
Azıcık zor yani.
Kendisi biliyor değil mi?
İnşallah maşallah kaldık yani.
Evet.
Evet.
Biz de
Ceketi soruyorum, kot ceketi.
Zor. Bundan sonra zor düzelir. Ufacık altın 7 milyar
Evet.
kod ceket.
olmuş.
Ne kadar kot ceket?
Gram altın 4 olmuş.
Bir.
1 milyar.
Bundan sonra düzelmez.
Evet. Eskiden
Ama biz de öyle alıyoruz.
Gidiyorum.
Biz de dolar üstünden aldığımız için şu anda öyle vermek
Ay. Tamam.
pahalı olduğundan.
zorundayız.
Tamam, sen de haklısın, ben de haklıyım.
Hüseyin güle güle.
Yani
Sağ ol ya.
Evet.
ben mesela toptancıya gittiğimde o
Ben bir şey demiyorum.
Evet, doğru.
Hadi
fiyattan alıyorum.
Evet.
hayırlı işler, kolay
Sağ
Teşekkür ederim.
gelsin.
olun, güle güle.
Sağ olun.
Ya valla.
Sevgili izleyenler, durumlar bu şekilde. Şimdi esnafımızın durumu da böyle. Doğuda da aynı, batıda da aynı, İç Anadolu'da da aynı, Karadeniz'de aynı. Türkiye'nin belirli bir bölgesinde bir ekonomik kriz yok. Sadece halkın biraz uyanması lazım. Atatürk'ü seven halkımızın da biraz uyanması lazım. Lütfen sizden teşekkür
Ahmet abi yumurtaları kaç paradan satıyor?
7.
ediyoruz.
Bak Ahmet abinin yumurtalarını da gösterelim.
Ha. Evet.
Bak 7 lira şu anda.
Evet.
Şu anda arpanın kilosu kaç para oldu? Ben 7 veriyorum, alan yok.
Evet hocam. Kilosu mu?
Hayır, tanesi.
Tanesi mi? Tanesi köy yumurtası mı bu?
Köy yumurtası bu.
Evet. Bakın köy yumurtası satan beyefendi.
Ya köy yumurtası.
İyi bir köy yumurtasını nasıl anlayacağız? Köy yumurtası diye başka şeyler satıyorlar.
Hakiki köy bu. Arpa yiyor. Hayır, ondan değil. Feni yem yemiyor bu.
Evet.
Feni yem 8 lira, bende 7 lira.
Evet.
Organik. Mavi doğuran bu.
Evet.
Proteini çok fazla. Hepsi organik. Öyleken alan yok.
İzmir'de 20-30 liraya satıyorlar AVM'lerde.
Evet. Evet.
Koştura koştura alıyorlar bunu.
Burada organik veriyoruz, alan yok. Para yok. Bu milletin hali ne olacak böyle?
Evet. Evet. Hayırlısı. Neydi sizin isim?
Ahmet. Ahmet.
Ahmet Bey, memnun oldum. Ben de Nuri.
Öyle hoş.
Benim de göbek adım Ahmet.
He, iyi.
Memnun oldum hocam. Teşekkür ederim.
Sağ ol Allah.
YouTube'dan Gezgin Nuri diye takip edebilirsiniz. Şimdi adresimizi veririz.
Tamam.
Sağ olun.